Merhaba çocuklar. Bugün
Merhaba arkadaşlar.
The Strongest Battlegrounds oyunu oynayacağız. Bu oyun ben kurdum. Yani Stud'nin oyunu.
Evet.
Ve Demon.
Anam.
Ve anana oha. Bu oyun yani bir ki insanlara oha oha.
Demon çok güçlü.
Ah. Tabi.
Demon çok güçlü var.
Bu oyun Yalnız ben Stud ben.
Bu özellik ne işe yarıyor? Aa.
Stud. Stud her Aa.
Vur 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 vur.
Demon var ya seni.
Öldüreceğim seni zombi.
Döveceğim döveceğim. Demon şeytan şeytan şeytan.
Dur dur dur. Ne oluyor?
Öl lan öl. Ağlama. Ağlama oyna. Ağlama bebek.
Aa, ne diyor?
Evet. Uy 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 ana ne oğlum çanta. O ne? Lan bir şey var.
Ne oluyor?
He boş ver. Oyun çok bozuk bu. <laughs> Ah. Ayıp o ayıp o.
Bu oyunu sen yapmışsın. Nasıl oluyor?
Ayıp o. Yılmaz böyle mi oyun ya? Evet.
Oo anam.
Beğenip. Ha yeri cansın Yılmaz. Uy. Demon.
Oo ne yapıyor? Oğlum vuramıyor mu? Oha vuramıyor oğlum.
Ay öldürdüm seni.
Oo öldü.
<laughs>
Nereye gidiyor?
Ya girme bir daha, ne yapacaksın?
Vaa.
Aa.
Vaa.
Ayıp ayıp.
Vur.
Uy din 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 din.
Oo ne yaptım? Sen mi vurdun ben mi vurdum?
Yılmaz yarı can yaptım zaten. Ağlama. Aa.
Gel sana.
Ben anana aa. Aa.
Oo bu çok güçlü ya.
Lan ne oldu bana?
Ya ama bu çekilsin buradan ya.
He he he. Ah.
Vuruyor vuruyor bir kere basıyor. Ya.
Siki ya.
Geliyor. Başka karakterler yok muymuş?
Başka karakter Stud var.
Al sana.
Uy uy.
Oha.
Yılmaz sen de öküzdün.
Zombi çok güçlüymüş.
Vur bana. Vur. Ağlama. Yılmaz blok ettim sana.
Vurdum ha.
Ha ne oldu? Bebek.
Oha. Gel lan buraya, lan lan buraya. Ay sen.
Yılmaz ya, ne yapıyorsun, ayıp o. Aa.
Al sana.
Blok. Aa. Yılmaz patladı. Oyun patladı. Aha. Oyun kastı.
Yeni bir katladı diyor.
Yılmaz oha, senin yüzünden oyun patladı.
Ne oldu ya, ben ne yaptım? Neredesin?
Yılmaz kastı kastı.
Ne oldu yani? Bir daha gir.
Gireceğim. Oha.
Ben de ciddi mod kastım. Oha ya, bir şey buldum.
Ne?
Bir şey buldum bak. Bir şey buldum.
Aa.
Mesela havada nasıl oluyor?
Abone mi?
Evet. Bak bak, bir şey buldum.
Skip. Yılmaz bu oyun çok çok büyük olduğu için kasıyor ya.
Bak. Evet ya, ama çok güzel bak. Burada kimler var?
Oha. Geldim, neredesin? Ha ha. Yılmaz uçuyor.
Lan ben ne yapıyorum burada ya? Lan bu kim? Kız kim? Oo.
Ha, boş ver.
Lan bu kız kim?
Boş ver.
Aa,
Boş ver, sana ne?
aynen aynen. O. Gelmiş vallahi oyun. Gel lan buraya.
Blok ettim. Ha.
Oldu lan. Kim? Oha!
Ah.
Sırtımı sana ben şeytan olur artık. Ha.
Ne oluyor bana? Ananı kim or?
Aa! Çıldırdım.
Aa!
Aa!
Ha, bırak bırak bırak. Kaç. <laughs> Kaç kaç. Bu şeytan mod açmış.
Aa!
Bu şeytan mod açmış. <laughs>
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Kim onu?
Kime doğru var?
Ya vurmuyorum, vurmuyorum. Reset çekiyorum, reset vurmuyorum. Vurmuyorum. Reset çekiyorum.
Ya benim kardeş geldi, gidiyordur mu?
Tamam. Ah. Biz de karakteri değiştirdik. Ben şeytan, Yılmaz zombi.
Evet hadi dört. 1, 2, 3 başla.
Ha ha, alama alama.
Oh.
Da ba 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 uy. Aybo aybo aybo. Uy, ne oldu? Oha.
Vay, bu özel çok güçlüymüş la. Ne oldu, ben ne yaptım az önce?
Sadece ben güçlü.
En güçlü benim ulan.
Ne güçlü? Demon.
Kanka.
Ha kanka. Ah. Hırdır abi sen. Susun sikeyim.
Ha, vuramadım.
Evet Yılmaz biraz bozuk bu. Aa! Uy. Aa.
Aynen vurdum. O.
Uy.
O.
Uy. Aha.
O.
Yılmaz bu karakter. Uy uy.
Ne oluyor yanlış verdik.
Aha, vuramadı. Uy uy.
O. Oha.
Aa, oha.
O patladı biraz.
Ne oluyor? Benim laptop oha. Ayıp o.
Ha.
Ayıp o. Yılmaz haram. Günah. Ah.
Hadi gel gel gel. Gel hadi.
Aa! Şeytan oluyor.
Neredesin?
Arkana bak.
Arkana bak.
Ya hayır, öldüreceksin. Oha.
Oo, ne biçim vurdu.
Ne?
Oo. Öldüm. İyi öldüm.
Aa, o.
Öl.
Ölmedim o.
Nasıl ölmüyor? Neredesin?
Evet burada. Aa!
Al. Öl artık.
Oha! Aa!
Artık öleceğim.
Öldüm, öldüm.
Yes, 1-0 arkadaşlar.
Ha bekle sen ya.
1-0 demin.
Bekle. Yılmaz ciddi mod açacağım. Aa, hayır ciddi, sahte ciddi.
Açmayı.
Bu oyunda ciddi modu yok ki. Aa, ciddi mod.
Oha oha vallahi açmış. Aa benim can geliyor.
Aa, şeytan mıdır?
Kaç kaç.
Demon, demon, demon. Demon, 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 demon. Go demon.
Oha.
Şeytan, şeytan, şeytan. Da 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 da.
Aa.
Öleceğim. Evet.
2-1.
Ne 2-1? Bak 2-1.
Hocam.
Ha evet 2. Hayır 1-1.
Ne 1-1 mi? Tamam. Vurdu baba, vurdu baba.
Oha. 1-1. Evet Yılmaz 2-1 olacak şimdi.